Selam arkadaşlar Pangaliam hoş geldiniz. Ben Sıla. Ben Kerem. Ben Alpay. Bugün sizlerle Somidan Damdam şarkısına tepki vereceğiz. Özellikle Kerem <laughs> Abi, çok bu... bekliyor. <laughs> bu Sıla niye hep girişlerde böyle giriş yapınca sürekli bir gülme tutuyor bu kızı ya. Heyecanlanıyoruz arkadaşlar. Biz yeni kanalız var hmm. çok heyecanlıyız biz. <laughs> Bakalım. Böyle somi dam dam dinleyeceğim için içim içime sığmıyor. Şöyle balkondan bile atlayabilirim mesela değil mi? Görüyorsunuz enerjimi. Wow. Tabii. Oh my god. Son kambet güzeldi. Bakalım solo şekilde nasıl devam ediyoruz Somi ablacığım. Doğrusu ablacığım diyemem. Neyse şaktırma. <laughs> somi iyi ya. Seviyorum Somi'yi ben. O zaman başlayalım. Bu arada touch çok güzel. Ama bizim tacımız daha güzel. <laughs> Bu ha. şey mi? Somi'nin küçüklüğü. <laughs> Doğru. Sarışın ha. Ben Esmer Ali daha çok tercih ediyorum. Terlikler mükemmel. Böyle hayatına girsem ne yapabilirsin ki? Hmm. Elinden alırım yerim onu. Vermem ki. Aa. Bunu vereceğim verenem de. Aklına şüphe ederim. Beat çok güzel. Dans sağlıklı bir şarkıya benziyor. Aklıma Alena Türk'ü geldi abi. Ben tarzı benziyor <laughs> bu arada videonun içten. Ha şimdi değişti ama. <laughs> abi ne oluyor ya? Nasıl bir konsept karmaşası abi? Şey olmuş bu ya. Yuna ile Ayun'un mixi. Çok random. Abi kıyafetleri çok güzel kızın Ulan YG Tommy'ye çalışmış kıyafette. Allah aşkına, Jenny solo'da. Hakkını yeme şimdi. Ay evet, bu güzeldi doğru. Evet. Gerçekten renetik mi? Koy çaktırmaz bu arada şarkı. Aynen. Ne oluyor abi? Manga falan. Tebrama. Bence böyle arabada açılabilecek bir şarkı yani. Gibi. Evet. Hani böyle bir yoldasın, öylesine açasın geldi, öylesine çalsın diye normal bir şekilde. The Black Label. Ha şu an yene. Çok kısa geldi bana. Evet. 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 <laughs> kısa ya kısaydı. Ama olsun Somi'nin sesini seviyorum ya. Ama hala my favorite birthday. İlginç. Birthday güzeldi ya. Birthday daha evet. güzeldi. Dans ediyorlar. Alışacağız bakalım. Fena değil bana göre. Ama dans break falan bekliyordum ben ya ekstra olarak. Yani tatmin olmadı Ben de şey böyle biraz daha vokal bekliyorum. Hmm. Daha çok rap yani. Ha evet, böyle ben... çok aynı vokal yoktu yani. Bakalım hafta ben... ben... projelerine ne diyeyim. Bakalım. senin fikrin var mı? <laughs> ben beğendim. Ben beğendim. Klip klip de güzeldi. Şöyle ben biraz daha uzan mesela ne? Ama yani beğendim kötü bir şey yoktu ama beni wow da dedirtmedi. Hı hı. Aynı şekilde ya. Aynen. Normal, stabildi yani. Aynen. Yine de güzel. Ama kıyafetlere hiçbir şey demiyorum. Mükemmeldiler yani. Yani o büstiyer vardı bir tane parlak. Pek beğenmedi onu. pek beğen. Ama kötü değil. Okey. Ne mi geçmiş? Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Şey, o zaman o zaman kapat dire gidiyor. <laughs>